Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle öyle bir sos yaptım ki arkadaşlar, dillere destan efsane bir acılı sos tarifiyle geldim. Sosumu nasıl yapmışım tarifine geçelim. Gördüğünüz gibi ben sosuma katacağım malzemelerimi aldım. 1 kilogram patlıcan, 1 kilogram kapya biberimi, 1 kilogram havuç, 1 kilogram kornişonumu aldım. Kornişonların en büyüklerinden aldım. En büyüğünden almamın sebebi doğrayarak yapacağım için, işimi kolaylaştırmak için büyük boylarını seçtim. Hemen gördüğünüz gibi iki ucundan küçük parçalarını keserek ikiye böldüm. Şeritler halinde kestim. Minik minik doğramaya özen gösteriyorum. Bu sosun özelliği bütün malzemelerin küçük küçük doğranmasıdır arkadaşlar. Bunu ben yıllardır yapıyorum. Kim yese ben de günlerimizde, 5 çaylarımızda gerçekten kekinizin yanında, böreğin, patates salatasının yanında efsane oluyor. Hatta arkadaşlar ben de yerken kısırların tabakların üzerine atıyorlar sosundan. Efsane oluyor. Kornişonlarımızı doğradıktan sonra hemen kabıma tuzlu suyumu hazırladım. Patlıcanlarımı da alacılı soydum. Şeritler halinde kesip minik minik doğramak için ince çizikler çektim kestiğim patlıcanlarıma. Aynı şekilde gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı da minik minik doğrayarak işimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi doğradığımız patlıcanlarımızı da tuzlu suyumuza ilave edelim. Siyah suyunu çıkarmak için, acısını çıkarmak için. Patlıcanlarımızı da doğradıktan sonra havuçlarımıza sıra geldi. Tabii ben sizlere hemen azar azar gösteriyorum arkadaşlar. Havucumuzu ikiye kestim. Sonra şeritler halinde kesip onu da gördüğünüz gibi ince ince kıyarak minik minik doğramaya hazırlıyorum. Bu sosu gerçekten yapın arkadaşlar. Bana ve tarifime güvenerek yaptığınızda kesinlikle pişman olmayacağınızı, herkesin sizden tarif isteyeceğini adım kadar eminim diyorum. Havuçlarımı da doğrayıp kabıma aldıktan sonra kapya biberlerimi güzelce çekirdeklerini temizledim. Aynı şekilde onları da şeritler halinde kesip küçük küçük doğramaya özen gösteriyorum. Bu tarifi sizde kim yerse gerçekten tarifini isteyecek. Biraz meşakkatli gibi gözükse de efsane bir lezzet. Her şeyini doğradıktan sonra işiniz kolaylaşıyor. Ben 1 kilogram kapya biber aldım. Yeşilli aldım. Sizler dilerseniz yarım kilosu yeşil kapya olsun, yarım kilogramı kırmızı. Ben karışık gördüğüm için yeşilli olarak tercih ettim. Yarım kilosunu yeşil, yarım kilosunu kırmızı alırsanız daha da güzel olacağının garantisini veriyorum sizlere. Biberlerimi de doğrayıp minik minik kabıma alıyorum.
Ve gördüğünüz gibi ben bütün malzemelerimi hazırladım. Sadece rendelemek için domateslerim kaldı. Gördüğünüz gibi yarım kilogram da sarı küçük minik acı biberlerimden aldım. Sosumuza katacağım. 10 kilogram da domatesim var arkadaşlar. Şimdi domateslerimi de hemen rendelemeye geçiyorum. Ben rendeleyerek yaptım. İsterseniz sizler kaynatıp blenderla geçirip de domatesinizi hazırlayabilirsiniz. Ama ben bu şekilde sevdiğim için rendeleyerek yapmayı tercih ettim. Ve rendelediğim domateslerimi tencereme aldım. Tenceremi de ocağımın üstüne aldım. Ocağımın altını açtım. Arada karıştırarak kıvam alana kadar domateslerimizi kaynatmaya özen gösterelim. Gördüğünüz gibi benim sosum güzel bir şekilde kaynıyor. Her zaman söylediğimiz gibi sos yaparken, reçel yaparken üzerinde biriken kirli köpüğünü muhakkak alalım ki hem daha şeffaf hem lezzetinin daha garantili olacağını söyleyebilirim buradan. Asla bu kirli köpüğünü yaptığınız, kaynattığınız malzemelerde bırakmayalım. Ara ara da karıştıralım ki domates de olsa rendeli olduğu için koyu kısmı dibe çökebiliyor. Tutma yapmasın. Benim kıvam aldıktan sonra havuç en geç pişen arkadaşlar, en sert olanı katacağımız malzemeler içinde. Onun için ilk önce havucumuzu ilave ediyoruz. Havucumuz soğuk olduğu için kaynayan sosumuzun ısı derecesini düşürüyor. 2 dakika kadar bu şekilde kaynatalım. Gördüğünüz gibi benim 2 dakika kadar kaynatıp ben buraları sizlere kısa kısa geçiyorum arkadaşlar ama onun üzerine kornişonlarımızı ilave ediyoruz. Her malzemeyi kattığımızda 2 dakika süre tanıyalım. Kaynamaya başladıktan sonra 2 dakika kaynadıktan sonra ikinci veya üçüncü malzememizi ilave edebiliriz. Kornişonlarımla da 2 dakika kaynadıktan sonra tekrar şöyle bir karıştırıp hepsini karıştırdıktan sonra sıra patlıcanlarımıza geldi. Hemen bu esnada patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. Ben birer kilodan yaptım arkadaşlar. Siz daha çok yapmak istiyorsanız, ikişer kilodan yapmak istiyorsanız malzemeleri domatesin kilogramını 20 kilograma çıkarın. Ben 10 kilogramdan yaptım domatesimi. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Patlıcanlarımızı da ilave edip karıştırdıktan sonra 2 dakika kaynama süresini verelim.
Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız da 2 dakika kaynadı. Burada ben hep saat tutuyorum. En son kapya biberlerimizi ilave ediyoruz. Son malzemelerimiz kaldı. Videomu sonuna kadar izlerseniz nasıl yaptığımı, harika bir sosun nasıl yapıldığını sizlere birebir püf noktalarını vererek göstermeye çalıştım. İnşallah sizler de yapar, denersiniz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bu şekilde de 2 dakika kaynadıktan sonra hemen küçük küçük doğradığım 3 baş sarımsak arkadaşlar. Benim başlarım çok büyük değildi. Sizin başınız sarımsak başları çok büyükse 2 başta kullanabilirsiniz. Hemen üzerine 250 mililitrelik bir bardak sıvı yağımı, bir bardak aynı bardakla sirkemi, 5 yemek kaşığı toz şekerimi ve 1 çay bardağı iri tuz kullanıyorum. Bütün malzemelerimizi ilave ettikten sonra bundan sonra arkadaşlar 20 dakika kadar kaynatmanız yeterli olacaktır. Ben tuzuna baktığımda benim tuzum biraz az geldi arkadaşlar. Ben yarım çay bardağı daha tuz ilave ettim. Sizler de damak zevkinize göre tuz miktarını yaptığınız ölçüye göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tatmadan kesinlikle tuzunu ilave etmeyin. Tadarak yaparsanız gerçekten muhteşem bir sos elde edersiniz. En son olarak tabii ki biberlerimizi ilave ediyoruz. Biberleri bütün olarak arkadaşlar asla çatalla veya bıçakla delmede yapmadım. Biberin acısını tamamen sosa vermesini istemiyorum. Çok hafif, çok tatlı bir acısı oluyor. Acı sevenler biberini yiyebilir, sevmeyenler biberini yerken ayırabilirler. Onun için en son katıyorum. 20 dakika kaynama süresi veriyorum. Dediğim gibi her zaman da ara ara karıştıralım. Sizlerden ricam değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız bir beğeni, yorum bölümüne küçücük de olsa bir yorum, bir emoji göndermenizi rica ediyorum. Sizlerin beğeni ve yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Bunu da benden esirgemezseniz çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi sizlere yakından çekim yapıyorum. Gerçekten içi dolu dolu, bol malzemeli, mükemmel bir acılı sos yaptım. Benim sosum tabii ki pişti. Hemen masama aldım. Kavanozlarımı da aldım sıcak sıcak. Hemen dolduruyorum. Ben 420 cc'lik kavanozlara doldurdum.
Sizin eviniz kalabalıksa büyük kavanoza da doldurabilirsiniz. Ben taze taze açıp yemeyi sevdiğim için küçük kavanozlara doldurdum. Açtığımda kısa sürede tüketmek için 420 cc'lik kavanozlara hazırladım. Hemen kavanozların birazını doldurup kapaklarını kapatıp diğer yarısını da doldurmaya devam edeceğim. Doldurduklarımı çok soğutmak istemediğim için. Kullandığım kapaklarım da tabii ki sıfır kapak arkadaşlar. Hemen bir mutfak havlusundan yardım alıyorum. Elimi çok yakıyor. Çok sıcak şu anda soslarım. Her zaman dediğim gibi iki geri bir ileri yaparak kavanozlarımızı iki geri yaparken tık sesini duymanızı önemli rica ediyorum. Tık sesini duyup kavanoza kapağın yerleştiğini hissettiğinizde sıkıca kapatıp depolama alanına kaldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bütün soslarımı yaptım, hazırladım. Güzel bir şekilde bol bol çıktı sosum arkadaşlar. Sizler sosumun güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.